Buralar Londra gibi değil. Londra'daki evler biraz daha küçük oluyor. Binaların yapılarını görebilirsiniz ve çok eski işletmeler oluyor genel olarak. Evet arkadaşlar, bugün Windsor'dayız. Arabamızı park ettik otoparka. Town City'ye doğru yürüyoruz. Burada şimdi şöyle bir durum var. Şehir içlerine, merkezlere girişlerde dizel araçlarınız varsa aylık belli bir miktar on beş poundluk bir ödeme ekstra yapmanız gerekebiliyor. Dizeli birazcık kaldırmaya çalışıyorlar. Burada mesela merdivenlerle direkt yukarı doğru çıkıyorsunuz. Otoparklarda da bu arada Ringo üzerinden başlatıyorsunuz. Şu şekilde uygulamada sayaç başlıyor. Ne kadar süre kaldığınızı oradan takip edebiliyorsunuz. Ekstra yok ben iki saat önce kaydettim, yok ben üç saat önce geldim niye beş saat ödüyorum falan gibi dertleriniz yok. Burada level altıya çıkıyorsunuz. Şurada Windsor Castle var. Burada Kraliçe Elizabeth'in ölene kadar ki yaşadığı yermiş. Burada genel olarak monarşik düzenin kral veya kraliçeleri burada ikamet ediyorlar. Edinburgh'da da aynı şekilde bir kaleleri var. Buckingham Palace'ta da kalabiliyorlar. Bu üçlü de yaşıyorlar genel manada. Etraf zaten yeşil yeşil ve insanlar çok yok. Bugün pazar günü bu arada. İnsanlar büyük ihtimal daha merkezlere kaçıyorlar buralardansa. Buraya yakın bir şekilde Heathrow var. Zaten belki görüyordur. Uçak kalkışları sürekli buradan yaşanıyor. Buraya bu arada Paddington'dan yirmi dakikada otuz dakikada gelebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Onu da göstereyim size nasıl gelebileceğinizi. Google Maps'te zaten direkt yazdığınız anda Paddington'u seçelim. Castle'a elli dakika sürüyormuş. Windsor'a, Town'a yarım saat içinde geliyorsunuz. Şuradan da göstereyim. Paddington'dan Slought'a gidiyorsun. Oradan da tekrar biniyorsun ve bir durak gidiyorsun aslında. Windsor'a gelmiş oluyorsunuz. Zaten burası küçük. Yürüyerek her türlü her yere girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet, peki buraya geldiniz. Nereleri gezebilirsiniz? Şu an bu, bu arada merkezdeyiz. Burada mesela yoğun bir mangal kokusu var. Bir de Türklere mangalcı <laughs> derler. Mangal yakıyorlar. Şurada zaten steakçi bulunuyor. Burası merkez. Yukarıda hemen kale var. Kalenin olaylarını zaten içine girdiğimizde anlatacağız. Aşağıda tren bulunuyor. Her yer birbirine yakın alışveriş mağazaları var. Yemek yerleri arkada. Zaten şurada Pandora'yı görüyoruz. İşte farklı mağaza türleri var. İstediğiniz her şeyi de bulabiliyorsunuz. Biraz küçük bir town. Gezmeye değecek bir yer. Gelip görebilirsiniz. Zaten yarım saat kırk dakika sürüyor dediğim gibi Londra'dan. Ya genel olarak İngiltere'de, hatta Avrupa'da da diyebilirim, çok A V M kültürü yok. İnsanlar daha böyle mağaza mağaza sokaklar şeklinde yapmışlar. Mağazaları genelde böyle yürüyerek giriyorlar, çıkıyorlar. Oxford Street de o şekilde. Zaten ismini öyle almış. Birçok yer var Londra'da da böyle sokaklar halinde. Yani burada aslında A V M'yi bulmak çok zor oluyor. A V M dedikleri de The Oracle. Zaten onun da videosunu yapmıştık. Kartlardan izleyebilirsiniz. Genel olarak A V M'leri o şekilde küçük oluyor. Onlar da zaten nehir kenarında oluyor. Şu an mesela kalenin gözükeceği kısma doğru geldik sayılır. Kalenin şu tarafında da sol tarafında da Thames Nehri akıyor. Thames Nehri de Londra'ya doğru uzanıyor. Burada mesela işte hediyelik eşyalar alabileceğiniz yerler var. İşte kektir, şeylerdir, donutlardır falan hepsi bulunuyor zaten. Buralardan alabilirsiniz. Gayet de çok güzel kokuyor. Tatları da eminim ki çok iyidir.
Evet arkadaşlar, hazır yolda yürürken Windsor'da emlakçı bulduk ve ev fiyatlarını gösterelim. Burada mesela dokuz yüz pound'a bildiğin malikane aslında bakınca. Kendine özel büyük garajı var. İşte birçok odası var. Değişti şu an. Ascot'ta yedi yüz elli bine, yedi yüz elli bin pound'a var. İşte dokuz yüz poundluk buraya geldi. Gayet büyük evlerin içi zaten. Windsor'da başka bir yedi yüz elli bine. Büyük ihtimal bunun konumu çok iyi ve bahçesi kocaman. Odalar da genel olarak büyük oluyor. Buralarda biraz daha uyguna bulabiliyorsunuz. Biraz daha kale çevrelerinde şey yapabiliyorsunuz. Burada mesela dört yüz elli bine de bu arada bulabiliyorsunuz. Gene şehir merkezinde biraz daha küçük bulunuyor. beş yüze de var. İşte genel olarak bantlarımız dört yüzden başlıyor, yukarı doğru gidiyor. Ama evlerin içi gayet güzel oluyor ve geniş oluyor. Buralar Londra gibi değil. Londra'daki evler biraz daha küçük oluyor dediğim gibi ama buradakiler büyük. Mortgage'dan kredi çekiyorlar genel olarak burada. otuz yıl içinde ödüyorlar. Yani taksit taksit ödüyorlar. Adamlara da aslında dokunmuyor gibi bir durum yani. Ev almak Türkiye'deki gibi zor değil burada. Londra'da ve İngiltere'de genel olarak bulunan otobüs durakları bizimkilerden biraz farklı. Çünkü bizimki mesela şeydir, oturma yerleri bu tarafta, bu taraf açıktır otobüs tarafı. Ama burada çok fazla yağmur ve rüzgar olduğu için insanlar korunması ve ıslanmaması için otobüs durakları terse doğrudur. Zaten akış bu taraftan olduğu için burayı da cam mekan yaptıkları için camdan görebiliyorlar ve otobüsleri kaçırmıyorlar. Ama siz gene de dikkatli olun. Otobüsünüzü düzgünce tabelalardan takip edebilirsiniz. Oradakiler şaşmıyor çünkü dakikaları. Evet arkadaşlar, kalenin girişine geldik. Girişine geldiğimizde hemen bizi tarihi publar karşılıyor aslında. Burada on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıldan zaten binaların yapılarını görebilirsiniz ve çok eski işletmeler oluyor genel olarak. Ve buradaki insanlar çok biraz daha ekonomik durumları iyi olduğu için araçları mesela bu şekilde. Şurada Range Rover var, işte farklı tip araçlar var ve bunları görebiliyorsunuz. Burada aslında otuz bin pound, kırk bin pound'unuz varsa yani bu araçları satın alabiliyorsunuz. Burada araba fiyatları genel olarak uygun. Arkadaşlarınızla barlarda sosyalleşebilirsiniz. İçeride genel olarak bütün barlarda dart bulunuyor. Ben daha dartsız pub görmedim. İçeride genel olarak İngiliz maçları falan varsa kesinlikle yayınlanıyor ve deli gibi insanlar kalabalıkça beraber içiyorlar ve maçı izliyorlar, eğleniyorlar. Biraz o konularda dikkatli olun. İngilizlerin bazen fazla kaçırdıklarında <laughs> biraz şey yapabiliyorlar. O konuda da dikkatli olun. Evet arkadaşlar, kalenin önüne geldik. Biz pazar günü geldiğimiz için bu arada kapalı. Ama hafta içleri yirmi beş pound vererek kalenin içini görebiliyorsunuz. Size odaları gezdiriyorlar. Burada dediğim gibi krallar, kraliçelerin hepsi yaşıyor. Şu an zaten üçüncü Charles kendi bünyesinde bulunuyor. Bundan önce de Elizabeth zaten burada yaşıyormuş. Burada bulunan bebek odası var. Bu oda mesela dünyanın en ünlü bebek odası diye geçiyor. doksan ikide çıkan yangında yüze yakın odası yanmış burada. Tekrardan tadilat geçirmişler. Burada insanlar genel olarak yolun uzunluğu boyunca zaten full yeşillik. Kenarlara insanlar oturuyor. İşte kendilerince pikniklerini yapıyor. Arkadaşlarıyla muhabbet ediyor ve yolun sonunu zaten göremiyorsunuz. Çok uzun bir yolculuk şeklinde yürüyorlar. Genel olarak şuradan giriş yapılıyor. Buradan yürüyorlar genelde. Bu bilgilerin hepsini bu arada Lemon Academy sayfasında bulabilirsiniz. Orada hepsi yazıyor zaten. Londra'da gezmek istiyorsanız kesinlikle Lemon Academy'yi takip edin ve orada yazılan yazıları ve videoları kesinlikle izleyin. Evet arkadaşlar, buraya geldiniz. Düşünüyorsunuz aileme ne alabilirim, arkadaşlarıma, sevdiklerime ne alabilirim? Genel olarak her yerde zaten bu tip mağazaları bulabiliyorsunuz. Gelin içine bakalım neler varmış, neler yokmuş. Burada mesela İngiliz araçları var. dokuz pound. Buralar biraz daha pahalı olabiliyor. Londra'da falan daha uyguna bulabiliyorsunuz. Burada setler var mesela, işte otobüsü, telefon kulübesi, Big Ben'i, posta kutuları falan on beş poundmuş. Normal arabası da büyük olanı on iki poundmuş. Burada mesela zil buluyorsunuz mesela altı pound. Şurada mesela Arsenal'in, Chelsea'nin, Tottenham'ın, işte Manchester United'ın, Liverpool'un atkılarını bulabiliyorsunuz. Bunların fiyatları da bu arada yirmi poundmuş. Aynı şekilde şapkaları da var bu arada. on yedi pound'a bulabiliyorsunuz. Ve bunların hepsi orijinal oluyor bu arada. Lisanslı ürünler. Burada mesela magnetleri de bulabiliyorsunuz. Tanesi bu arada iki poundmuş. üç tanesi beş pound'a geliyor. Ve şu şekilde hepsini gösterelim. Şöyle döndürelim. Hepsinin fiyatları aynı zaten. Baştan aşağı bir magnet yuvası diyebiliriz. Ve bunları bu arada Londra'da falan daha kalabalıklarını bulabiliyorsunuz. Burada mesela <laughs> süs, işte Kraliçe Elizabeth olsun, askerler olsun. Hepsi altı poundmuş. Bekleyen Royal Guard'lar var. Kalelerde falan bekleyenler. Bunlar on poundmuş. Burada mesela çok güzel bardaklar var mesela böyle. İçine kahveni koyabilirsin, içeceğini koyabilirsin. Mesela burada da şarap kadehleri tarzı ürünler var. Bunlar da mesela yirmi poundmuş hepsi. Anneme mesela bunlardan alabilirsin diyebilirsin. Bu tarafta mesela daha farklı ürünler de var. Burada biraz Harry Potter severler için yapılmış kısım. Çünkü o Harry Potter buradan çıkma ürünler. Çoraplar olsun, işte defterleri olsun, kupaları olsun. Ondan sonra kılıflar falan var. Her şeyi bulabiliyorsun aslında. Dediğim gibi Londra'da hediye bulmak çok kolay. Gelin bakın. Evet arkadaşlar, Windsor'dayız. Windsor'da garip şeyler buluyoruz ve hepsini de size anlatmaya çalışıyoruz. Bu normal bir araç gibi gözükebilir. Yani gemi şeklinde yapılmış. Ayrıyetten bir gemi aslında. Normal bununla biniyorsun, on beş pound veriyorsun. Önce bir şehri gezdiriyorlar sana. Sonrasında Thames Nehri'ne indiriyorlar. Seni nehre bırakıyorlar. İçinde nehri de geziyorsun aslında. on beş pound. Arka tarafından biniliyor zaten, insanların bindiğini görebilirsiniz. Bu şekilde garip garip şeyler aslında yapılıyor. Burada entertainment, eğlence sektörü bitmiyor. Evet arkadaşlar, nehir kenarına geldik. Thames Nehri'nin kenarındayız şu an. Burada bu arada gemiler, yani küçük küçük tekneler bulunuyor. Bunlara binip ailenizle, kendinizle Thames Nehri'nde açılabilirsiniz. Veya normal öğrenciyim ben, nehire gezmeme gerek yok diyorsanız da yürüyüş yolları var. Nehir boyunca uzanıyor. Yürüyerek gezebilirsiniz. Doğanın içinde bulunabilirsiniz. Burada bu arada ördeklerdir, kuğulardır, işte kuş türleri falan var. Bunları aslında beslemek yasak. Çünkü bunların hepsi eskiden kraliçeye, şimdi krala ait. Bunları eğer beslediğinizi görürlerse, Londra'da da geçerli, başka illerde de geç, şehirlerde de geçerli. Beslediğinizi görürlerse azarlayabiliyorlar. Hatta para cezası da olabiliyor. Burada işte insanlar aslında besliyor. Umursamıyorlar, önemsemiyorlar ama siz gene de yapmamaya çalışın çünkü cezası büyük aslında. Burada mesela bir kavga çıkabilir şu an her an. Fiyatları gösterelim. <laughs> Yetişkinler yirmi poundmuş. Çocuklar üç on üç yaş arası on üç otuz beş, seniorlar on sekiz kırk. İşte iki anne, iki yani iki aile, iki çocuklu olanlar elli üç poundmuş. iki anne baba, üç tane de çocuk altmış poundmuş. Günlük olarak da burada mesela saat ondan başlıyormuş. on iki yetişkinler için, çocuklar için sekiz, seniorlar için on nokta sekiz, aile için değişiyor. Fiyatların hepsi bu şekilde. Buraya gelip tabelalar zaten fiyatlar yazıyor. Hepsini inceleyebilirsiniz. Size uygununu bulabilirsiniz veya nehir kenarında yürüyebilirsiniz. Evet, bugün Windsor'daydık. Kaleyi gezdik, şehir merkezini gezdik. Neler yapabiliriz hepsini anlattık. Duck turu anlattık, gemiyi anlattık, Thames Nehri'ni anlattık. Genel olarak bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Alta nereye gezmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.